Hande Soral, yaklaşık 5 yıl önce kendisi gibi oyuncu İsmail Demirci ile nikah masasına oturmuştu. Soral ve Demirci çifti, şimdilerde bebeklerini kucaklarına almak için gün sayıyor. 5 aylık hamile olan Hande Soral'dan yeni bir poz verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son olarak Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Ümit karakterini canlandıran Hande Soral, 2017 yılında meslektaşı İsmail Demirci ile dünya evine girdi. Mutluluklarıyla örnek çiftler arasında gösterilen Hande Soral ve İsmail Demirci şimdilerde bebeklerini kucaklarına almak için gün sayıyor. Hamileliğinde 22 haftayı geride bırakan oyuncu Hande Soral'dan yeni poz geldi. Hande Soral, egzersiz yaparken bir fotoğrafını paylaştı. Kar, kış, kıyamet out, yürüyüş, egzersiz, uyku in, notunu düştü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.